Rüyada doğum yapmak ne demektir? Kardeşlerim, rüyada doğum yapmak sıkıntılardan kurtulmanın işaretidir. Hayır göreceğinize, ailenizden ve akrabalarınızdan memnun olacağınıza işarettir. Rüyada doğum yapan kadın bütün sıkıntılardan kurtulur diye ifade edilir ve rahat edeceği kardeşlerim söylenir. Böyle rüyasında doğum ağrısı çektiğini, sancı çektiğini görmek, sıkıntılardan, meşakkatlerden, dertli zamanlardan sonra gelecek güzel günlerin işaretidir. Kardeşlerim, rüyada hamile bir kadının doğum yaptığını görmek ve eğer bu doğumda kız çocuğu doğduğunu görmek, hamile hanımefendinin oğlu olacağına işarettir. Bir erkeğin rüyasında eşinin doğumunu görmesi uzun süreli bir zahmetin ardından menfaat elde, fayda elde etmeye işaret. Çünkü doğum zaten öyle değil midir? dokuz ay boyunca anne ağrılar çeker, sancılar çeker, mide bulantıları, bir şey yiyemez, doğru düzgün oturamaz, yatamaz falan, zahmettir yani doğum. Bin bir zahmetle, ama evladını dünyaya getirince o acılar biter artık. Ya o sıkıntılar biter, meşakkatler biter. Kucağına çocuğu alınca da mutluluk başlar artık. Ya işte tabiri de kardeşlerim bununla paralel bir tabir. Böyle yaşanan e, sıkıntıların sevgili kardeşlerim, zahmetlerin bitmesine, o problemlerin ardından, yaşanacak sıkıntıların ardından güzelliklerin kapıda olduğuna işarettir. Eğer doğan çocuğun cinsiyeti kızsa bu menfaatin de, bu faydanın da daha çok, daha fazla olacağına işarettir kardeşlerim. Rüyada birisinin, yani kendin dışında birisinin doğum yaptığını görmek, hedefe ulaşmaya, hayalleri gerçekleştirmeye işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyada doğum yapmak <clears throat> sıkıntıdan kurtulmaya işarettir. Doğum ağrısı çekmekse zor ve kötü günlerin biteceğini müjdeler. Doğumda kız çocuğu doğurduğunu görmek sıkıntılardan kurtulmaya ve sevince işaret. Erkek çocuk da müjdeye işaret hocam. Müjde. İyi bir haber gelecek, bir müjde gelecek bir yerden yani.
Evet. Allah Teala inşallah evlatlarımızı salihlerden eylesin. Hamile ablalarıma bir an önce ne derler? Allah kurtarsın derler değil mi? İnşallah salim bir şekilde, sağ salim, güzel, sağlıklı bir şekilde evlatlarını kucaklarına almayı nasip etsin. Evlat hasretiyle yanan bir yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl evli olup evladı olmayan, olamayan kardeşlerime de İnşallah Rabbim Teala Celle Celaluhu, Celle Şanuhu onlara duam şöyle: Allah'ım kucaklarınızı boş bırakmasın. Evlat sevgisini Allah'ım tattırsın inşallah. Kardeşlerim, hamile bir hanımefendinin rüyasında doğum yaptığını görmesi, doğum sıkıntılarının geçmesine, rahatlığa kavuşacağına, tevbeye ve borcunu ödemeye, borçtan da kurtulmaya işaret. Bekar bir kızın, bekar bir hanımefendinin rüyasında doğum yaptığını görmesi, o da kısmete, evliliğe işaret, biliyor musunuz? Ya bir hastanede doğum yaptığını görmek, kardeşlerim, bir doğum evinde veya hastanede doğum yapmak, yeni atılımlara girişmeye, yeni iş imkanları aramaya işaret eder inşallah. Doğumda erkek çocuğu doğurmak feraha, sevince işaret, ağırlıktan kurtulmaya, selamete ermeye işaret. Doğum genel itibariyle hep hayırlı, görüyor musun? Tabirler çok güzel hocam. Allah mübarek etsin. Böyle rüyalar gördüyseniz Allah'ım hayrını daim etsin inşallah. O güzelliklere, o bereketlere, o izzete ve şerefe Allah'ım nail eylesin inşallah. O terfiler, o kazançlar, o maddi manevi nimetler, bolluklar, Allah Allah. Rabbim Teala daim etsin inşallah kardeşlerim. Evet, Kirmani diyor ki sevgili kardeşler, rüyasında doğum yapmak, çocuğun, doğan çocuğun da kız olması büyük bir hayra erişmeye işaret. Cafer-i Sadık Hazretlerine göre de bir kadının erkek çocuğu doğurduğunu görmesi ve çocuğun böyle doğar doğmaz konuştuğunu görmesi o kadının dünya ve ahirette selamete ereceğine işaret. Allah Allah.
Rüyada yeni doğmuş bir çocuğun konuşmasını görmek de hem dünyada hem de ahirette saadet ve selamete işarettir. İki dünya mutluluğu da çok güzel bir şey be. Dareyn selameti, dareyn saadet. İki darda, iki dünyada yani. Dareyn iki dünya anlamında. Öyle hocalarımız. Allah Teala dareyn saadeti versin de. Dünyada ve ahirette mutluluk her Müslümanın tabi arzusudur bu. Allah'ım nasip ve müyesser eylesin inşallah. Ebu Saidül Vaaz diyor ki kardeşlerim, bir erkeğin rüyasında çocuk doğurduğunu görmesi, kendisine uygun olmayan, münasip olmayan ağır bir yükün altına gireceğine, sonra da ondan kurtulup düşmanına karşı, rakibine karşı zafer bulacağına işaret. Ya kardeşlerim, <clears throat> rüyada böyle kötü bir doğumda bulunduğunu görmek, o üzüntü ve felakete işaret. Bir doğumda da bebeğin öldüğünü görmek, o Allah muhafaza kötü bir tabir bu. Doğumda bebeğin öldüğünü görmek çaresizliğe ve perişanlığa işaret hocam. Ya tanımadığınız birinin doğum yaptığını görmek, onun doğumunda bulunmak kardeşlerim, bir tanış birinin başarıya ulaşacağına işaret. Bundan da senin faydalanacağına, senin de fayda göreceğine işaret. Evet sevgili kardeşlerim, gerçekten de iyi haberlere ve sağlığa işarettir. Bunları bekleyebiliriz sevgili kardeşlerim. Mali olarak da güzelliğe ifadedir, işarettir, şansa işarettir sevgili kardeşlerim. Gerçek hayatta çocuğu olmayan birinin e, doğum yaptığını görmesi sevgili kardeşlerim, yaşamdaki ilhamınızı, ailenizle olan bağınızı içerir ve o bağın da kuvvetli olduğuna bir işarettir sevgili kardeşlerim. Allahu Teala çoğu hayır olan bu rüyayı inşallah o hayrını daim etsin. Şer olan detaylarından gördüyseniz onları da Rabbim Teala sonsuz inayetiyle hayırlara döndürsün inşallah. Siz de rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, böyle yorumunu, tabirini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa yorum kısmına yazın. İnşallah onların da tabirlerini sizlerle beraber paylaşırız kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.